Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Geçelim videomuza. Oyuncu kadrosu Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yanı sıra Neslihan Yeldan, Evrim Doğan, Anıl İlter, Elçin Afacan, Başak Gümülcinelioğlu, Ali Can Aytekin, Sarp Bozkurt ve Sinan Albayrak gibi birçok başarılı isimlerin yer aldığı Sen Çal Kapımı dokuzuncu Haziran Çarşamba itibariyle her çarşamba saat yirmi nol nol'de yeni bölümleriyle Fox T V'de olacak arkadaşlar. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım. Kendinize iyi bakın.